Bertan Bey, biz anlaşamıyoruz.
Ben anlaşıyorum Bertan Bey.
İşte böyle hep ben ben ben. Ben yapacağım, ben edeceğim. Biz bu ittifakın üyesi değil miyiz? Yancı mıyız biz Bertan Bey?
Öncelikle sakin olun. Hangi konularda anlaşamıyorsunuz?
Hiçbir konuda aslında.
Ben hiçbir konuda gayet anlaşıyorum.
Öf!
Şimdi öncelikle her ittifakta böyle sorunlar olabilir diyeceğim de olmaz aslında. Neyse, sizce aranızdaki sorunların asıl kaynağı ne?
Eğer ittifaksak beraber hareket etmemiz gerekmez mi Bertan Bey? Niye kafasına göre iş yapıyor?
Ne yapıyor?
E tezkereye evet dedi bunlar.
Ya ne diyecektik? Tabii ki evet dedik.
Tezkereye evet demek Cumhuriyete ihanet etmektir.
Bize hain mi diyorsun yani?
Ben öyle bir şey demedim.
E dedin.
Tezkereye evet diyen diyorum.
Tamam, biz de evet dedik. Görüyorsunuz değil mi? Bize hain diyor.
Ya sana demedim diyorum. Anlatamıyor muyum? Bertan Bey siz söyleyin.
Kemal Bey, öyle demiş oluyorsunuz valla. Düzeltin isterseniz ifadenizi.
Ama peki o zaman tezkereye hayır diyenler haindir. Oldu mu? Ee, tezkereye hayır diyenler haindir. Ee, anlayışını benimsemeyenler hain değildir. Ee, denemez.
Beynim yandı Kemal Bey. Haftaya devam edelim.
Haftaya devam etmeyen haindir denebilir.
Hey Allah'ım ya.